Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan, ABD desteğiyle modernize edilen iki F-16'yı teslim aldı. ABD desteğiyle modernize edilen iki F-16 tipi savaş uçağının Yunan Hava Kuvvetleri'ne teslim edildiği bildirildi. Yunan basınında yer alan habere göre, ABD desteğiyle modernize edilen F-16 uçaklarının teslimi Tanagra'daki Yunan Hava Kuvvetleri sanayi tesislerinde resmi törenle yapıldı. Modernize edilmiş iki F-16'nın ilk uçuşunu Egriboz Adası üzerinden yaparak Girit'teki Suda üssüne gitmesi planlanıyor. Yıl sonuna kadar toplam 6 adet F-16'nın modernizasyonunun tamamlanması hedefleniyor. F-16 modernizasyon programı kapsamında toplamda 83 adet F-16'nın Viper seviyesinde güncellenmesi öngörülüyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.